Bir de Hacı Bektaş'a gidiyor, duymuşsunuzdur.
Efendim?
Hacı Bektaş anma etkinliklerine gidiyor.
Evet.
İlk defa gidecek. Aslında cemevi'ne bir 15 yıl önce bir gitmişti.
Evet.
Bu ikincisiydi. Fakat Hacı Bektaş'a ilk gidişi olacak Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Evet.
Bu üst üste geliş belli ki tesadüf değil Temel Bey. Yani önce cemevi ziyareti, sonra bu hayra da yorulabilir.
Tabii ya.
Yani Cumhurbaşkanı devletle Alevilerin arasındaki makası kapatmaya çalışıyor da denebilir.
Evet.
Ama siz az önce yakın tanıyan bir dediniz ki Kemal Bey ola ki aday olursa Kılıçdaroğlu'nun Aleviliğini diline de dolayacaktır. Peki ikisini birden değerlendirdiğinizde bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya Tayyip Bey şimdi her yolu bana göre deneyecek olan bir insan. Şimdi geçen seçimlerde nasıl oluyor da hapiste terörden dolayı tutulan bir insanı çıkıp televizyonlarda neredeyse konuşturttu ya.
Kimi diyorsunuz?
Abdullah Öcalan'ı.
Tabii. Ya öbürü selam vereni suçlu ilan ediyor.
Osman Öcalan.
Selam vereni değil, yanından geçerken husumetle bakmadıysa vay canına sende bir iş var herhalde diyor. Ama kendisi çıkıyor bu adamı televizyonlarda konuşuyor. Tayyip Bey'in kazanabilmek için denemeyeceği bir usul yoktur diyorum.
Bu ziyaretlerde sizce bu anlamda ziyaretler midir?
Benim kanaatim öyle.
Yani seçim ziyaretleri bunlar.
Benim kanaatim öyle. Niye bundan önce hiç yoktu da şimdi var? Yani bununla şu mesajı veriyor benim anladığım kadarıyla. Ya biz geçmişte farklı tavırların içinde bulunsak bile aslında biz bir bütünüz ve ben bu bütünlüğün sağlanmasından yanayım. Siz de benden korkmayın. Farklı kanaatlerim olabilir ama benden korkmayın. Ben sizden de destek isterim çünkü ben size de Cumhurbaşkanlığı yapan, size de hizmet eden bir makamda bulunuyorum.
İyi ama yani bu bir zikzak. Sonuçta Alevi açılımı diyorsunuz, Roman açılımı diyorsunuz, Kürt açılımı diyorsunuz. Hiçbirinin sonu gelmiyor. Ama bir seçim dönemi tekrar geliyorsunuz. Alevileri çok seviyorum, Romanları çok seviyorum, Kürtleri çok seviyorum. Ama geçmiş var, bugün var. Yani bunlarla inandırıcılık sağlayacağını düşünmesi neye alamet? Nasıl böyle düşünebiliyor yani?
Şimdi bakış açımıza göre hayra alamet de diyebiliriz. Tam tersini de söyleyebiliriz. Hayra alamet yumuşuyor demektir. Bu iyi. Ama bunu kullanıyor olması, sadece o maksatla yapması, o da istismara girer. Doğru değil.
Hayır, buna inanılmasını nasıl bekleyebiliyor? Onu demeye çalışıyorum.
Ya ben şimdi 20 yıl Cumhurbaşkanlığı yapsam acaba nasıl bir haleti ruhiye içinde olurdum bilmiyorum.
Evet. Temel.
Bir insan, cidden bu çok önemli bir iş. 19-20 yıl Cumhurbaşkanlığını yapar. Yani tek adamlık olur. Cumhurbaşkanı değildi. Başbakanlık yaptı. Arkasından Cumhurbaşkanı oldu ama 20 yıl ve bu insan da Tayyip Bey gibi birisi ise, Tayyip Bey Geldiği makamdan hiçbir zaman geri durmadı, kalmak istemedi. Her zaman
Kalkmak istemedi mi? Kalmak.
Hayır, hep daha ilerisini.
kalkmak da istemedi, geri bir noktaya düşmek
Daha ileri.
Hep daha ileri.
istemedi. Her zaman kendi bulunduğu makamı bir adım daha ileriye götürebilmek için, kendisinin bir adım daha ileriye gitmesi için kullandı.